Merhaba dostum, nasılsın, iyi misin? Umarım her şey yolundadır. Kısa bir aranın ardından yeniden beraberiz. Hoş geldiniz. Bugün nevrotik aşklardan konuşalım istiyorum. Neden istiyorum? Çünkü bana genelde ilişkilerle ilgili bir takım sorular daha fazla sorulduğu için şu son dönemlerde bu böyle uzayan, bir türlü bitmek bilmeyen, bizi yiyip bitiren, kemiren bir takım ilişkilerle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Çünkü insan yaşadığı ilişkinin içindeyken neyi yaşadığının çok fazla farkında olmayabiliyor. Olmadığı için de genelde işte mesajlar, sorular o yönde. Şöyle bir şey oluyor, acaba neden? Böyle bir dinamiğin içindeyim, acaba neden gibi. O yüzden bugün nevrotik aşklarla ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Bir kere nevrotik aşklar dediğimiz şey, yani bu nevrotik nedir? Şimdi bu konuyla ilgili şuna özellikle değineceğim, altını çizeceğim birkaç yerin. Çünkü ilişki bir pakettir ve her ilişkinin kendi içinde bir dinamiği var. Yani eşimizle yaşadığımız ilişkinin, sevgilimizle yaşadığımız ilişkinin, ailemizle yaşadığımız ilişkinin, her ilişkinin bir paketi, bir dinamiği var. Nevrotik pakette, yani o nevrotik ilişki içerisindeyken yaşamış olduğumuz durum sürekli bizden hiç durmadan sevgi isteyen bir tarafın olduğu bir ilişkinin içindeyizdir orada. Hatta geri dönüp zaman zaman şey de diye sorabiliriz kendimize. Soran da çok kişi vardır bu konuda. Ben mi yetersiz seviyorum? Ben mi yeterli sevmiyorum? Ben mi duygularımı açığa vuramıyorum? Bende mi bir takım problemler var ki sürekli karşı taraf sevilmediğinden şikayetçi ya da bundan dem vuruyor gibi. Fakat nevrotik ilişkilerde zaten temel budur. Yapı budur. Yani nevrotik kişilik yapılanmasında kişi hep sevgiye aç olan taraftır. Sürekli, hiç durmadan, kesintisiz bir şekilde sevilmek isteyen ve bu sevilmenin içinde de zaten biliyorsunuz ki bunun kökeni onaylanmak. Yani eleştirilmeyi asla sevmez, eleştirmeyi de çok sever. Ama sen beni eleştirmeyeceksin. Sen beni onaylayacaksın. Sen beni sınırsız seveceksin. Bakın zaten insan budur. İnsan istekli bir varlıktır. Hepimizin istediği şeydir. Sınırsız sevilmek, eleştirilmemek, kabul görmek, onaylanmak. Evet, bunlar insanların, hepimizin istemiş olduğu şeyler. Fakat bunun da bir tadı, bir sınırı, bir ayarı var. Nevrotik kişilik örgütlenmesinde bunda öyle bir ayar ve sınır yok. Burada ilişkilerde, bu yapılanmadaki ilişkilerde genelde bir yoğunluk söz konusudur. Neyin yoğunluğu? Sevginin ya da aşkın yoğunluğu değil, güvensizliğin yoğunluğu. Mesela şöyle bir karakter çizersek eğer, işte telefonunuzu açmadınız ve 10 dakika içinde telefona baktığınızda belki 75 tane mesaj göndermiş.
Bana bilerek cevap vermiyorsundan tut da ben senin için bu kadar değersiz miyim de, böyle olmaz bu ilişki bitmek zorunda da, yani aklınıza gelecek gelmeyecek her türlü şeyi 10 dakika içinde yazmış bulunan bir karakterden söz edelim size. Şimdi burada ne olmuş oluyor? Bu ilişkinin açmazında karşı tarafın belki bir işi var. Belki yoğun, belki bir iş görüşmesinde. Belki biriyle telefonda görüşüyor ve 10 dakika içinde sana geri dönecek. Fakat nevrotik kişilikteki o güvensizlik hissi, yani onu seviyorum ve onu kaybetmemeliyim. Kaybetme korkusu üzerine kurulmuş bir ilişki yapılanmasıdır o. Ha diyeceksiniz ki ya bu nevrotiklik neden oluşuyor? Yani nedir sebebi? Çocuklukta anne ve babadan aynı anda aynı derecede eşit sevgiyi görmemek. Bir tarafın onu fazla sevmesi, bir tarafın hiç sevmemesi ya da iki tarafın da aynı orantısızlıkta sevmesi de olabilir. Hiç bilmiyoruz. Ama bu 2-3 sebepten birkaç tanesi toplanır ve nevrotik kişilik yapılanmasını oluşturur. En basit tabiriyle bu. Yalnız bu ilişkinin özelliğinden bahsedersek, yani bu ilişki, bu nevrotik ilişki, bu paket nasıl sona erer, nasıl biter ya da nasıl sağlıklı devam eder? Şimdi sağlıklı devam edebilmesi için bir kere buradaki iletişim ağının kuvvetli olması gerekiyor. Çünkü siz her seferinde kendinizi karşı tarafa açıklamak zorunda bulacaksınız. Ben seni gerçekten seviyorum. Ben sana gerçekten yalan söylemedim. Ben sana gerçekten ihanet etmedim. Ben sana 5 dakika içinde nasıl ihanet edeyim? 3 dakika içinde bu nasıl olsun? Ya da hep zaten yanındayım, nasıl bana hala buna rağmen bile güvenmiyorsun gibi nevrotik kişilik yapılanmasında kendinizi hep bir ispat çabası içinde, karşı tarafında kendisini hep bir savunmacı karakteristik bir özellikle göreceksiniz ilişkide. Yani hep kendini savunan, hep o haklı ve hep o mağdur. Yani hep o sevilmeyen, hep o mağdur, hep onun yardıma ihtiyacı var. Aslında çok kıymetli biri ama kendisinin kıymetinin bilinmediğini ilişkide öne süren, aslında o belki de bulunmaz Hint kumaşı olabilir ama tabii ki karşısındakini değersizleştirerek. Ha diyeceksin ki gerçekten böyle mi düşünüyor? Hayır, aslında kendi içinde kendini o kadar çok değersiz görüyor ki, o kadar çok karşı tarafa hak etmediğini düşünüyor ki her seferinde ilişkiyi bir güvensizlik açmazına sokuyor. Ne olmuş oluyor o zaman da? Beni sadece sev ve beni onayla, beni koru, kolla. Tamam seni seveceğim ama sende hiç bitmek bilmeyen bir sevgi ihtiyacı. Yani 2-3 tane güzel söz söyleyen insanın hemen arkasından koşmak, ona bağlanmak. İlişkide belki o nevrotik kişilik yapılanmasının gerçekten sağlıksız bir ilişkisi var. Yani böyle bir kadın stilinin karşısındaki erkek sağlıksız ya da böyle bir erkek stilinin karşısındaki kadın sağlıksız. Fakat ona rağmen yerlere kapanmalar, hayır beni terk etme, benden gitme, her ne olursa olsun bu ilişkiyi devam ettirelim. Çünkü oradaki o sevgi algısında şu var. Yani Beni seviyor, bana iki tane güzel söz söylüyor, bana iltifat ediyor, belki bana çiçek alıyor, belki çok büyük kavgalarımız oluyor, vurdulu kırdılı. Ama sonrasında üzülüp ağladığı zaman ben her şeyi unutabiliyorum. Hemen sineye çekebiliyorum. Çünkü beni çok seviyor. Bana olan sevgisinden yapıyor. Sevgisinden kontrolünü kaybediyor der. Dışarıya karşı çok savunmacı, içeride bazı durumlarda çok savunmacı, bazı durumlarda çok ezik bir karakter. Hiç kabul edilmemesi gereken şeyleri kabul eden bir karakter olabiliyor. Ve nitekim ne olmuş oluyor? Bencil bir yapılanma ortaya çıkıyor bu nevrotik ilişkilerde. Yani orada bir kişinin bencilliği de var aslında. Yoğun bir bencillik de var orada. Çünkü sadece beni sev üzerinden, beni onayla üzerinden giden bir ilişki düşünün. O ilişkide siz ne kadar sağlıklı bir şekilde kendinizi ifade edebilirsiniz? Ve sürekli bir kaos içine giren bir ilişki. Giren çıkan yani. İşte kavga etmişler. Böyle çiftler çok duyarsınız etrafta. Kavga etmişler, işte 5 gün ayrı kalmışlar, 6. gün yeniden beraberler. Hiç bitmek bilmeyen bir ilişkileri var ama sürekli ayrı geçiriyorlar ya da sürekli bu ilişkiyi kavga ederek ya da tartışarak geçiriyorlar. Ama asla da ayrılmıyorlar. Ayrılmak diye bir şey gündemlerinde yok. Ayrılmıyorlar değil, ayrılamıyorlar. Çünkü oradaki nevrotik yapılanma bu ayrılığa izin vermiyor. Karşı taraftan bir tanesi tam karar alıyor. Ben bu ilişkiyi bitireceğim diyor. Tak bir mağduriyet mesajıyla karşılaşıyor. Çok yalnız kaldım. Kendime bir şey yapabilirim. Hiç iyi hissetmiyorum. Gideceğim hiç kimse yok. Aslında senden sonra ne kadar yalnız olduğumu hissettim. Bu mağduriyetten sonra diğer taraf ne olmuş oluyor? Bu manipülatif hareketi. Aa evet, biraz daha düşünmem lazım. Çünkü çok çaresiz, çok mağdur, çok acıların kadını, çok acıların adamı deyip ilişkiye geri dönüyor. İlişkiye geri döndükten sonra o güven algısı rutinini tamamlıyor. Sil baştan aynı tartışmalar devam ediyor. Ve o rutinden çıkamıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki o nevrotik ilişki devam ediyor. Beni terk etme, ne olur beni terk etme, mağdurum ya da saldırgan davranış. Sen zaten hiçbir şeyin iyisini hak etmiyorsun deyip bir anda içinden bir canavar çıkıyor. İlişki içindeyken diyorsun ki Allah Allah bu bana beni terk etme, sana çok ihtiyacım var diyordu. İlişkiye geri geldiğinde beni terk ettiğin günlerin bedelini ödeyeceksin diyor. Nasıl olacak bu ilişki çıkmazından nasıl çıkacağız? Şöyle çıkacağız. Bir kere bu yapılanmayı öğrenirsek çıkarız. Yani biz karşı tarafın gerçekten mağdur olmadığını anlarsak, karşı tarafın gerçekten bu kişilik örgütlenmesinin, bu yapının genelde suçlayıcı, genelde onaylanma isteyici, genelde ilişkilerinde çok zor karar veren taraf olması, bencil olması, başkasını suçlayıp kendini yüceltmek, kendini ya da yerin dibine batırıp işte ben mahkumum deyip ne olur kuyudan çıkar demek. Şu yapıyı anlayabilirsek, şu birkaç özelliği, ha evet ben nevrotik bir ilişki içindeyim demek farkındalık.
O farkındalık bizler için çok önemli arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Bir şeyi, yaşadığınız bir şeyi önce anlamalısınız. Yani hemen bizde böyle hazır paket şeyler isteniliyor çok. Yani burada iki video koyuyor insanlar, işte şunun 9 işaret, işte şunun 8 bilmem ne, 5 tane şunu yaparsam böyle, böyle böyle bir model yok psikopatolojide. Yani 3 tane şunu söyleyeyim, karşı tarafla ilişki mükemmelleşsin, böyle bir şey yok. Ha, bu son dönemde işte bu postmodern zamanın getirmiş olduğu bu bilgi kirliliğinden kaynaklanan bir durum var. Onu da açık söyleyeyim. Yani her gördüğünüz üzerinde PSK yazan, terapist yazan ya da işte her gördüğünüz o YouTube videosunda gerçekten aa mükemmel bu üç şeyi yaptım, bu ilişki rutinine oturduk. Böyle bir şey söz konusu değil. Bir şeyin çözümünün olabilmesi için öncelikle o şeyin adının olması lazım. Yani siz önce grip olduğunuzu bileceksiniz ki sonra ilaç araştıracaksınız. Önce bir kere bunun tanısı lazım. Bu ilişki nevrotik mi? Yoksa yok hayır patolojik bir ilişki mi? Yoksa karşı tarafta kişilik bozukluğu yok da başka bir şey mi var? Ha, önce oturalım, bunun ne olduğunu anlayalım. Bu farkındalıktan sonra nevrotik ilişkide yapmamız gereken şey o zinciri kırmak. Kıramadığımız takdirde o ilişki sonsuza kadar öyle devam eder ve biz o ilişkide kendimizin ne kadar manipülatif hareketlerle, yani bir zaman sonra insan pasifize olan bir varlıktır. Yani oradaki o manipülatif hareketler bir zaman sonra sizin aslında kurban rolüne gireceğinizi ve durumu kabul edeceğinizi gösteriyor. Kabul ettikten sonra diyelim ki o ilişkideki taraflardan biri öldü. Sizin yaşayacağınız ikinci bir ilişkide nevrotik bir ilişki olacak. Çünkü siz o döngüyü ezberlediniz. Zihniniz o döngünün işlevselliğini öğrendi. Ben artık bu ilişkilerin adamı ya da kadınıyım dedi zihin kendine. Sonraki ilişkilerin tamamı öyle devam edecek. Böyle olduğu için böyle vurkaçlı ilişkiler, böyle nevrotik ilişkiler, sürekli gel gitli ilişkiler, ya inanın ne yapmak istediğini bile anlayamıyorum. Hani bir gün mağdur, bir gün benden intikam almak istiyor, bir gün çok sessiz, bir gün çok kavgacı. Ne olduğunu çözemiyorum dediğiniz ilişkilerdeki iletişim stiliniz şu olmalı: açık, net, sınırsız. Yani ben seni istemiyorum ilişkinin bir kere birinci paketin birinci evresinin ilk basamağı. Her zaman soruyorlar işte hocam ayrılıklar nasıl ayrılıklardır? Yani kaç çeşit ayrılık stili vardır? Şimdi ben bunu şahsım olarak işte ahlaklı, ahlaksız ayrılıklar olarak ikiye ayırıyorum. Burada doğru olanı yapmak, nevrotik ilişkiden kurtulmak, kendi isteğinizin net bir şekilde ortaya konması. Çünkü nevrotik ilişkiyi yaşayan insanlar o döngüde oldukları için netlik yok hayatlarında. Net bir şekilde ifade edemezler istediklerini. Ben seni istemiyorumun netliği yoktur. Çünkü adam ben seni istemiyorum dedi ya da kadın.
Ertesi gün o mesajda o ilişkiye geri döndü. Eşyalarını toplayıp bavulunu alıp ayrıldığı eve akşamına geri gelmek zorunda kaldı. Mecbur kaldı buna çünkü karşı taraf işte kendime bir şey yapabilirim, çok kötüyüm, sensiz yaşayamayacağımı anladım. Bir zaman sonra ne yapmış oldu? Aslında sizin oradaki o vicdanınızın bir noktasına dokunmuş oluyor. Orada o yumuşak karnınızı buluyor o nevrotik kişi sizin. Yani aa evet ben gerçekten belki de burada hata yapıyorum ve bu ilişkiye bir şans daha, bir şans, bir şans, bir şans. Bakmışsınız 10 senelik bir ilişkiniz devam ediyor. Karşı taraf sadece kendisini sevilmesini bekliyor. Ama ilişkide her zaman problem çıkartan taraf da o. Beklentisel bir ilişki var. Bazen çok fedakar, bazen bana hizmet edeceksin deyip intikamcı ve gizli saldırganlıkla da davranıyor olabilir. Ve siz sürekli hayatınızın geri kalanını bugün şunu yapmak mı istedi acaba? Yarın acaba bunu mu yapmak istedi? Acaba bütün bu hareketlerini yapmasının sebebi ben miyim deyip bir zaman sonra kendinizi suçlama. O yüzden netlik önemli. Ben bu ilişkide daha fazla devam etmek istemiyorum nokta. Bu ilişkinin gideceğine dair, doğru yola gideceğine dair olan inancımı kaybettim. Ben bu arada altını çiziyorum. Bu ilişkiyi bitirmek istiyorsanız. Yok hocam ben evet bu noktalarda biz anlaşamıyoruz ama işte yani nevrotik kişilik örgütlenmesinin bir takım eşlik ettiği şeyler de vardır. Yoğun madde kullanımı gibi, yoğun alkol kullanımı gibi, anormal bir takım istekler gibi. Şimdi bu tarz şeyler eşlik ediyor ya da eşlik etmiyor olarak ikiye ayırırsak geldi adamın biri de dedi ki yok arkadaşım bana bu nevrotik ilişkideki bir takım şeyler uymuyor, bir takım şeyler uyuyor. Ben bu ilişkiyi kurtarmak istiyorum. Evet ben pasifizeyim ama dedi. O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen bir ilişki terapistine gidiyorsunuz. Nevrotik kişilere biz sadece ha şöyle pembe bir dünyada yok. Onun da bir altını çizelim. Öyle gidelim bir terapistin hemen karşısına oturalım. İşte ilişkimiz güllük gülistanlık olsun. Öyle bir şey yok. Biz ilişkilerde çifti çift olarak alırız. Problemli olan tarafla da tek başımıza devam ederiz. Çünkü orada onun iyileşme süreci lazım bize. Ve biz orada belki de ilaçsız bir şekilde iyileştiremeyeceğiz karşı tarafı, anladık. İşte o zaman ne yapılıyor? İlaç desteği alınıyor. Sonrasında terapilere devam ediliyor. Sonra tekrar çiftler bir araya getirilir. Ondan sonra yeniden bir çift terapisine devam edilir. Bireyselde devam ediyoruz. O bireyselde devam ettiğimiz süreç içinde her iki tarafın da birbirine nasıl davranacağı ile ilgili tabii ki bir takım öz bildirimler oluyor. Bu şekilde yani öyle bir sihirli değnek gibi bir durumda söz konusu değil. Bu ilişki hemen paldır küldür bir çift terapisi olsun işte 3-4 seansta biz ilişkimizi toparlayalım. Çünkü nevrotik dediğimiz kişinin ciddi anlamda destek alması lazım. Hayatının belki de 20 senesini, 30 senesini bu şekilde yaşamış bir insanı sadece bir ilişki terapisiyle toparlamanız pek mümkün değil.
O yüzden nevrotik bir ilişki içindeyseniz sürekli bir küs, barış, ayrıl, yerinden geri dön, işte apartmanlar, binalar çınlasın seslerimizden ama 10 ay sonra yeniden bir araya gelelim. Sokakta birbirimizi görelim, yine birbirimize dönelim. İlişki hiç bitmesin, aynı kaosta da devam etsin gibi bir durum söz konusuysa evet, nevrotik aşk dediğimiz bir olayı yaşıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey en kısa zamanda psikolojik destek almak arkadaşlar. Destekten lütfen kaçınmayın. Araştırın, soruşturun. Bu durumu kabullenmek demek zaten bence en büyük insanın kendisine yaptığı kötülükten bir tanesi. Kabullenmeyin. Böyle bir ilişkiyi de kabullenmeyin. Kendinize yakıştırmayın, karşı tarafa yakıştırmayın. Hayır, ben daha sağlıklı bir ilişki yaşamak istiyorum deyin ve öyle devam etmek için elinizden geleni yapın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.